Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte yeni serimize başlıyoruz. O da Minecraft arkadaşlar, birinci serimiz. Bu arada arkadaşlar bugün bunu çekmek istedim. Yeni bir serimiz arkadaşlar. E, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız diye soracaksanız bugün maden kazacağız arkadaşlar. En altlara doğru ineceğiz ve ben madeni kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen aşağı inelim. Elmas bu kadar çok düşünmüyorum beyler ya. Elmas tabii ki ne olacak? En derinliklerdedir arkadaşlar. Hemen derinliklere doğru iniyoruz. İnşallah elmas buluruz diye düşünüyorum. Hemen en altlara doğru inelim. Hemen inelim. Biraz şöyle aşağı inmek istiyorum. Hemen. Oo! Oha! Oha! Abi elmas var. Yok artık. Oha! Abi elmas var. Oha! Abi direkt ben elmas bulduk. Arkadaşlar yemin ederim şaka falan değil. Şaka falan yaptım yok. Hiç koymadım. Vallahi arkadaşlar gerçekten hiç koymadım. Abi bunlar ne ara buraya geldi ya? Abi büyük bir şans, büyük. Beyler inanılmaz bir şanstayız. Şu anda hala şaşkınım abi ya. Ve kömür bulduk abi. Abi bir anda önüme çıktı ya. Abi büyük bir şans. Sana yemin ederim büyük bir şans. Asla hile falan yaptığım yok abim. Asla ama asla oraya falan blok falan koymadım arkadaşlar. Gerçekten. Vallahi o kadar yemin ettim arkadaşlar hatta. Hiçbir YouTuber'da böyle bir şey olmadı abi. Büyük bir şans var. Ha, bu arada arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like'ları patlatın. Bu sefer çok uzun bir like istemeyeceğim. Bu sefer arkadaşlar sizden bir dört like istiyorum arkadaşlar. dört like atarsanız bunun ikinci serisi gelecek arkadaşlar. Size söz veriyorum. Hemen. Ve abi elmas kasmamla beraber ilerliyorum. Şimdi ya şimdi hemen yani moddan yaptım falan diyenleriniz olacak. Tabii ki moddan aldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü hemen bitebilirdim. Yapacak bir şey yok. Ben de moddan aldım. Ama gerçekten moddan hiç elmas falan koymadım. Yemin ettim arkadaşlar hatta size. Ve ben de şu anda gene elmas aramak istiyorum. İnşallah gene elmas bulurum. Amin. Evet arkadaşlar benim de evim burası arkadaşlar. Ev bloklarla çıktım. Hemen koymak istiyorum bunları. Hemen eşyalarımı koyayım arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar ya. Aşağı indim çıktım, aşağı indim çıktım. Gerçekten çok yorucuydu. Siz hala galiba Regi Salih Beytorun'un kanalına abone olmadınız. Abone olun. Ben geleyim. Devamı gelsin kanka.
Beyler şu yağmurun güzelliğine bakın abi. Bak Allah kahretmesin abi. Of ya. Beyler benim sakarlığım yüzünden başka bir yerde doğduk ve bütün her şeyimi kaybettim abi. Blok olsun, e, kılınç şeyler olsun, işte elmas olsun, hepsini kaybettim arkadaşlar. Hepsini kaybettim arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Biliyorum kısa bir video oldu. Şu anda şu anda üçüncü dakikadayız. Biliyorum kısa bir video oldu. Ama arkadaşlar e, sizi eğlendirdiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Fry Fresh yani Minecraft'ın ikinci serisi gelecek arkadaşlar. Fry Fresh'in ise sekizinci serisi gelecek arkadaşlar. Biraz kısa bir video oldu biliyorum. Şu anda dördüncü dakikadayız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar da sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.